Evet. Nereden biliyorsun ne isteyeceğimi?
Ne istiyorsun?
Böbrek. Hamza Ertürk için böbrek rica edecektim.
Hamza Ertürk'ü organ nakli listesine mi almamı istiyorsun?
Evet. Adamın yeni bir böbreğe ihtiyacı var. Belki senin böbrekçilerde vardır diye düşündüm.
Evet, şimdi bizim böbrekçiler böbrek sorunu olan hastalar için böbrek saklıyorlar yalnız.
Adam profesyonel boksör. Yani sen koskoca Hamza Ertürk'ü ölüme terk eden hastane olarak mı anılmak istiyorsun?
Yok, kesinlikle hayır. Yani öyle anılmak istemiyorum çünkü bu çok dramatik olmaz. Ee, bence şöyle anılmalıyız. Ee, iki hastayı öldüren hastane olarak anılalım. Nasıl? Yani böbrek naklini hak eden hasta ve daha sorunun ne olduğunu bilmediğimiz ama nakil listesine aldığımız boksör. Haber değeri var değil mi?
Addison, Addison, adam Addison. Böbreğe ihtiyacı var.
Addison'a yönelik yaptığımız testler negatif çıktı Ateş.
Addison için yapılan test hiçbir zaman kesin sonuç vermez ki.
O zaman niçin biz sürekli test mest yapıyoruz? Her zaman sana gelelim, bir şeyler soralım, bitsin.
Almayacaksın listeye. He? Öyle mi?
Çok çabuk kavruyorsun.
Ya sorun test mest değil. Sen beni reddetmekten manyakça bir zevk alıyorsun.
Ha tabii, kesinlikle. Benim hayatımın amacı bu zaten. Ateş gelse de hastanın hayatı pahasına da olsun reddedeyim diye bekliyorum.
He bak, zevkten dört köşe oldun.